Kim alıyor? Bu İsmail mi? Sen onun suyundan mı içtin? Niye? Ağzındaki ne? Bak oğlum birbirinizin şeylerini içmeyin.
Elleme diyor, ben diyor.
Elleme diyorsun, elliyor. Niye yapıyorsun İsmail ya? Sana ait olmayanları niye elliyorsun oğlum? Arkadaşın izni olmadıktan sonra alınmaz, değil mi? Sümeyye. Palyaço Sümeyye. Yapıyor musunuz ödevlerinizi?
Evet.
Bakayım ne yapıyorsunuz? Bakayım, bakayım, bakayım. Aferin Kevser.
Ya ben.
Sen başladın mı? Bakayım. Ha, aferin, aferin.
Sıdıka. E, Bilgin Eren benim masamı şimdilik bana bakmayın.
Niye bakmayayım? Belediye baksın sana.
Ya buraya eşittir korkmuşlar ya.
Neresi?
Öğretmenim buraya böyle mi yapacak?
Yan yana toplayacaksın. Tamam mı? Yapamazsan söyle, yardımcı olayım. Var mı orada eşittir?
Yok.
Sen yap bir tane eşittir. Efendim. Nereye yapamadın? E, tamam. Bak şimdi. Yan yana toplayacaksın ya onu. Oraya yazdın mı? E senin kalem defterin nerede? Hayda. Evet Dudu. Dudu yine kitapsız gelmiş. Ne yapsak Dudu? Ha? Sen yat öyle o zaman. Tamam, sen arkadaşlarına yardımcı ol. Yere bir şey düşmüş. Kimin o? Efendim? Efendim? Neresini anlamadın? Söyle bakayım. Nereye anlamadın?
Buraya.
Bak bundan bunu toplayacaksın. Önce birlikler toplanacak. Elde çıkarsa bunu hani demin göstermiştim ya sana.
Dokuzda dördü.
Tamam, dokuzda dördü sen. dokuzun üstüne dört sayacaksın.
Dokuz.
Evet.
Dokuz. Dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Evet, on üçü nereye yazacağız? Hemen altına. on üçün üçü, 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 üçü. dokuzun altına yazacaksın. dokuzun altına yazacaksın.
Dokuz var.
Altına on üç yazacaksın. Bak şuraya yazacaksın. on üç. on üçün üçü elde var. on üç diye şöyle on üç. Şunu yaptık bu biri.
Evde var
bir. Nereye yazacağım onu?
Buraya.
Tamam. Şimdi topla.